Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii Beşiktaş maçı yaklaşıyor ve Beşiktaş maçı öncesi bir şok sakatlık haberi maalesef size ileteceğim. Birazdan bu detayları sizlere aktaracağım. Ee, birkaç nokta var, onlara değinmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle Eren Elmalı. Galatasaray'a gittikten sonra röportajı şöyle bir merak ettim ne diyecek diye. Bir baktım bugünkü röportajında mutlu olduğum yerdeyim gibi bir ifade kullanmış. Şimdi şunu sormak lazım. Burada mutsuz muydun? Mutsuzsan neden mutsuzsun? Hani çok e, ben farklı bir açıklama beklemek isterdim. Yani şöyle diyebilirdi. Şirin görünmek adına bir büyük takımdan bir başka büyük takıma geldim. Sorumluluğunu biliyorum. İşte e, transferimde emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, beklentilere cevap vermeye çalışacağım gibi bir söylem beklerdim ben. Ama o kısa ve bana göre söylenmemesi gereken bir mutlu olduğum yerdeyim. Bakın, mutlu olduğum yer ne demek? Bugüne kadar Galatasaray'la kaç idmana katıldın? Galatasaray'la e, mesain mi oldu? Yani Galatasaray'la o zaman içinde bir Galatasaray aşkı vardı. Ya bunu başka bize mutlu olduğum yerdeyim nedir? Geçmişte bir şeyler yaşarsın veya ya orada sende bir haz kalır. Mutlu olduğum yer dersin derim yani. Galatasaray'da daha önce oynamıştı Eren. Tamam, buna bir lafım yok. E, ama Kartal, Kasımpaşa, ar- arada bir Galatasaray'da yok. E, dediğim gibi bazen böyle insanlar büyük takımlara transfer olduğunda şirin görünmek adına, yalakalık, tırnak içinde yalakalık yapmak adına ne konuşacağını bilmezler arkadaşlar. Bakın bunu daha önce başka futbolcular da yaptı. Yani bir büyük takımdan bir büyük takıma geldim demek bu kadar zor mu anlamıyorum. Şimdi şu insanlar şunu düşünüyor. Ya bu adam demek ki Trabzonspor'da mutsuzmuş. Yapılan eleştiriler vardı, evet. İyi bir performans sergileseydin, kendini geliştirseydin, eksiklerini ortadan giderseydin bu kadar insanlar tepki koymazlardı sana. Peki sen zannediyor musun buradaki performansın gibi Galatasaray'da da oyna, taraftarların sana hiçbir şey söylemeyeceğini mi düşünüyorsun? Yerden yere vuracaklar, bizden daha ağır olur. Çok açık ve net söylüyorum. Yani Eren'e yakıştıramadım. Bakın bir, bir, bir ya da iki gün önce ne dedim size? Hiç problem yaratmadı, karakterli bir çocukmuş dedim, değil mi? Hatırlıyorsunuz. Yani gitme durumu vardı, gitmedi adam ortalığı birbirine katmadı. Katanlar oldu. Ortalığı birbirine katma dedim. Helal olsun çocuğa ya. Karakterliymiş dedim. Ee, sorun yaratmadı. Oldu oldu, olmadı olmadı. Bekledi. Gitti adam dedik. Ama şu açıklamaya baktığım zaman arkadaşlar çok hoş ve şık bir açıklama değil. Allah yine de yolunu açık etsin. Biz elden çıkarttık, biz rahatladık. Bundan sonra iyi de oynarsa, kötü de oynarsa Galatasaraylar düşünsün. Bizim artık ilgilendirdiği, bizi artık ilgilendiren bir boyut yok. Biz emekler için zaten kendisine teşekkür ettik ama keşke o ibareyi kullanmadan Biraz daha farklı bir algıyla beraber daha net açıklamalar, camiaları e, üzmeyen ya da kafalarda soru işareti bırakmayan cümleler kullansak çok daha iyi olur diyorum ben Eren için. Şimdi arkadaşlar, Folcarelli önemli bir isim. Belki <coughs> pardon, bonservisi ödeyeceğimiz rakam çok yüksek olmadığı için biraz kafalarda soru işaretleriniz olabilir. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, çok büyük beklentilere girmemek lazım. Neden? Şimdi bir buçuk yıl önceki veriler çok iyiydi. Yani o dönem istedik, olmadı. Gelmek istemedi. Daha sonra kulübünde kaldı. Fransa birinci Ligi'nden bir takıma gitme durumu vardı. Olmadı. Oyuncu ayrılmak istedi. Muhtemelen Trabzonspor Kulübü'ne menajer üzerinden haber gelmiştir. Bizi istiyordunuz, olur mu? Baktık ki biz zaten Bondarenko'nun takımı Shakhtar Donetsk uçmuş gidiyor. on ikilere çıkmış. E, elli tane yakın isimle görüştük. Olmadı. Hepsinde bir takım sorunlar, sıkıntılar, bütçemize uymadı. Oyuncu gelmek istemedi. Oyuncu gelmek istedi. Kulübü yüksek bonservis istedi. Bir şekilde <coughs> pardon, hiç sonuç alamadık. Ama Folcarelli'nin bir buçuk yıl önceki verileri iyiydi. Scout'un raporları hala duruyor. Şenol Hoca'nın önüne geldi. Vakit daraldı. Artık ya evet ya hayır noktasında ama sekizde lazım. E, Umut Güneş'i de Başakşehir'e gönderdik. Haliyle orada çok ciddi bir ihtiyaç belirgin hale geldi. Alalım dedi hoca, aldık. Şimdi bakıyorum ben yorumlara. Yani bir beklenti içine girdik. Neden? Çünkü sekiz numara çok tartışıldı. Yani o kadar çok tartıştık ki e, gerekliliğini konuştuk. İsimleri tartıştık, konuştuk. Daha önce oynayanların, a, oynayanların verdiği verimi gözümüzün önüne alarak gelen de aynı verimi versin bekliyoruz. Ama arkadaşlar şöyle diyeyim. Eğer çok gözümüzde oyuncudan büyük bir beklenti içine girersek hayal kırıklığı yaşayabiliriz. O nedenle şunu söyleyelim. Yani bu sezon kötü bir başlangıç yaptı. Sonradan oyuna giriyordu. Son üç haftada iyi işler yaptı. doksan dakika oynamaya başladı. Onu söyleyeyim sizlere. Ama bizde ne verir? Ne alırız ondan onu bilmiyorum. Bakın oyuncu çok yetenekli de olabilir. Uyum sorunu var. Bir e, hocanın onun en çok yeteneğini ortaya çıkarabilecek oyun bir sistemi lazım. Ama o sistem ne olacak? Ne bitecek? Daha önce de söyledim. Biz aslında sekiz on yani ofansif gücü iyi olan bir sekiz numara aradık. Folcarelli, Şenol Hoca'nın kafasındaki oyun mantığına ilk etapta uyan bir isim değil. Şimdi alındı. Ona göre bir e, taktik ve ona göre bir oyun formatı Şenol Hoca belki benimseyecektir ama benim şuradaki şeyim, biraz yorumlara baktım. Yani bir buçuk yıl önceki çok iyi olması tabii eleştirenler de var. Niye bu kadar ucuz diyenler de var arkadaşlar. Ayrılmak istemiştir. E, kulüpte zor günler vardır. Bir şekilde çıkış olmuştur. Oraya takılmayalım ama Bu bizi geldi, bizi kurtaracak. Orta sahamız zaten bağırıyordu, sos veriyordu. Bu alır giderden ziyade bir bakalım arkadaşlar, böyle kademe kademe bakalım. Geldiği gibi hemen yani çok çok işe beklemeyelim. Bir uyum sorunu olacak. Sağındaki, solundaki, önündeki oyuncuyu bakacak, görecek, tartacak. Ona göre biraz sabır istiyorum ben. Yorumlara baktım, çok uç noktalarda olanlar var. Katkı anlamında. Evet, bir buçuk yıl önceki verileriydi ama sonra ne oldu ona bakacağız. Ben hep şuna bakarım. Dışarıdaki oyuncu performansı belli bir yere kadar transferlerde önceliklidir ama benim için önemli olan bize sağlayacağı katkı. Örnek veriyorum. Sikan artı Zubkov Shakhtar'ı uçurdu diyelim. Beni ilgilendirmez. Orayı uçurdu. Bize ne verecek? Ya bizim Trabzonspor'a ne verecek? Ona bakmamız lazım. Her iyi oyuncu büyük katkı sunacak diye bir durum yok. Bazen vasatın vasat civarında bir oyuncu gelir ama varını, yoğunu, yetenekleri sınırlıdır ama varını, yoğunu sahaya yansıtırlar. Bu tarz oyuncular da var. O yüzden Folcarelli konusunda, Folcarelli konusunda dediğim gibi biraz böyle farklı yorumlar vardı. Bu konuya da şöyle bir aydınlatma getirmek istediğimi söyleyeyim sizlere. Gelelim arkadaşlar sakatlık konusuna. Nwakaeme. Şimdi son maçta yine sekerek sahadan çıkmıştı. Ee, şunu bilmiyorum. Ben anladım ama Şenol Hoca şu an henüz anlamadı gibi duruyor. Neden derseniz Nwakaeme iki yıl önceki Nwakaeme değil arkadaşlar. Bakın iki yıl önce bizde oynadığı dönemde benim aklımda kalan bir sakatlık süreci vardı. O da beklenen süreden daha erken dönmüştü hatırlarsanız. Adele yapısı, kas yapısı iyiydi. Süreç, iyileşme süreci hızlı bir şekilde oluyordu. Şimdi bugün geldiğimiz noktaya oyuncuyu sahada tuttuğun her dakika risktir. Ben ne dedim? Yani baktığım zaman çünkü belli bir dönemden sonra yorgunluk belirtileri var. Artık vücut gitmiyor. Yükü bindiriyorsunuz adeleye, kasa, ondan sonra sıkıntı yaşıyoruz. Yani Şenol Güneş bu oyuncuyu öyle seksenlerde yetmiş beş doksan oyunda tutmak niyetindeyse biz Nwakaeme'yi, örnek veriyorum, inşallah uzun sürmez. Bir ay oynatırız, iki ay bekleriz. Bir hafta oynatırız, yirmi gün bekleriz. Ya bu şekilde verim alamayız. O yüzden şimdi hani elde de artık bir geniş kadro var. Hani önceden tamam Zubkov geldi, Sikan geldi. Bakın zaman hücum hattında bir sürü artık alternatif var. Yoruldu mu? Al dışarıya. Hamle oyuncusu olarak beklet. Sonradan koy, verim al. Ama bir oyuncuyu, oyunun, bakın Sikan'ı çok geç koydu. Son maçta söyledim. Nwakaeme altmıştan sonra sos vermeye başlar arkadaşlar. otuz beş. Artık vücut eski durumda değil. Ona o yükleme, yani yirmi beş yaşındaki bir oyuncuyla aynı antrenman programını yapıp ondan aynı verimi beklemek zaten hayalcilik olur.
iki üç kere dikkat ettim. Nwakaeme'nin yükleme yapıldığı maç dakikası uzun oldu mu patlak veriyor. Bu çok önemli. Bundan sonra hoca bilmiyorum M R'ı çekildi. Yarın muhtemelen bu gece de olabilir, oyuncu ile ilgili bir açıklama gelir. İnşallah uzun süreli bir sakatlık olmaz diye temenni ediyoruz, istiyoruz. Ama yani bundan sonraki süreçte oyuncu dönse dahi Nwakaeme'den en fazla alacağımız verim kırk beş ile altmışı geçmez. altmıştan sonra sos verir, riske girer, tehlike yaratır. Oyuncunun bundan sonraki süreçte daha az forma şansı giyme ihtimaline doğru gider arkadaşlar. Hani bilmiyorum, hoca belki e, bunu çok fazla oyun içerisinde oyun atraksiyonu, reaksiyonuna kaptırınca belki çok düşünmüyor. Ama oyunun içine baktığımız zaman, geçmişteki sakatlıklarına baktığımız zaman bunlar çok net ve belirgin bir şekilde. altmıştan sonra bakın dikkat edin, her sahada uzun kaldığı süreden sonra Nwakaeme ile ilgili biz bir problem yaşadık. Dikkat edin bakın, seksen doksan doksan dakikayı tamamladı veya seksene yetmiş beşlere geldi her maçtan sonra ya kas ağrısı, ya adele ağrısı, ya birkaç gün dinlenildi ya da mutlaka bir M R'a girdi. Bugün M R'a girdi. Bakalım sonuçları ne olacak? Ama dediğim gibi inşallah e, uzun süreli bir sakatlık olmaz. Ha şu var, artık e, o bölgede oyuncular da var. Yani oynatabileceğimiz oyuncular da var. Ama tabii ki bir an önce Nwakaeme'nin özellikleri farklı, yeri farklı, e, stili farklı. E, o yüzden kısa süre içerisinde inşallah Nwakaeme tekrar aramıza katılır diyelim. Beşiktaş maçı zor arkadaşlar. Hiç kolay maçımız yok bizim zaten. İnişli çıkışlı bir grafik sergiliyoruz. Büyük maçlarda Trabzonspor'un daha iyi motive olduğunu düşünüyoruz. Bu bizim için biraz artı gibi görünüyor. Ama karşı tarafta da yeni bir teknik direktör, yeni transferler var onların da. Bizlerin de yeni transferleri var. Bakalım Beşiktaş karşısında Trabzonspor <coughs> nasıl bir performans sergileyecek? Hep birlikte görüşeceğiz. Ama hepsi önemlisi inşallah Nwakaeme'nin sakatlığı çok ciddi boyutlarda değildir. Çok uzun süre bizden ayrı kalmaz diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle ki bir sonraki videoda arkadaşlar akşam saatlerinde Tolga Zengin'le yapmış olduğumuz söyleşi ki çok önemli, güzel açıklamaları var. Hepinize tavsiye ederim. E, mutlaka izleyin derim. E, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.